Evet abilerim, kardeşlerim, hepinize selamünaleyküm. Kötü bir günden hepinize merhabalar. Bugün çok yorgun, çok bitkinim arkadaşlar. Biraz fazla kaçırmışız. Ayakta durmakta bile güçleniyorum. Ya olaylar olaylar. Dertsiz insan yok işin aslı. Herkesin kendine göre 3 aylık bebeğin bile kendine göre derdi eksik yani. Keşke diyor annem daha fazla süt verseydi diye yani. Ya da diğeri çok süt veriyor diyor. Ya bir şeyler oluyor yani herkesin. Suyu da doldurayım boşta kalmışken hayvanları sağacağım arkadaşlar. Hemen sağarken kısa bir video atmak istedim sizlere. Şimdi kardeşlerim bana diyorsunuz ki yani abi kardeşim biz yaylım yapacağız. Yaylımımız var. Az da paramız var, arabamız var, gençliğimiz var. Biz artık yorulduk, <clears throat> sıkıldık, bunaldık. Bu işlerden, yaptığımız işlerden çok sıkıldık gibi muhabbetler var. Abi hepimiz çok sıkıldık. İnanın. Yani ben şuraya geliyorum bak yemin ederim size. Burada rahatlıyorum ya. İnsanlardan o kadar bunaldım ki. Dur kızım ne yapıyorsun sen? Dövüşmeyin lan. Abi doyuramıyorum ben bunları. 4 tane mal doymuyor ya. Niye yalıyorsun oğlum? Ulan 3 tane yesen ne olacak lan? Kilo mu yapacak? Süt mü yapacak? Kuş. Yedin işte. Arkadaşlar 6 kilo 6,5 kilo yem veriyor. Gene de hayvanlar doymuyor. Mısır bırakı, ıvır zıvır bunları doyuramıyor yani. Nerede kalmıştık kardeşlerim? Şimdi ufaktan paranız var, eviniz var, şeyiniz var, sattınız, ufakta yeriniz var, gençliğiniz var. Yapacağınız tek kalem iş. Abi yaylımınız varsa hiç durmayın. Yani nasıl söyleyeyim size? Ha 30 tane dana alsan tamam mı? Kaba taslak piyasa. Yem derdin yok. Yer derdin yok. Sağma derdin yok. Bızağı atma derdi yok. Bilmem şu yok. Yok en fazla ayağını kırar. Bacağı döner. Ne bileyim işte en fazla. Öyle şeyler olur. Yani senin şuraya bir oturayım kardeşim. Senin şimdi yem masrafın olmayınca ne olacak? Otomatikman kâra geçecek. Sen bu hayvanı 4 ay boyunca güttün mü dışarıda? Güttün baba tertemiz. Sütten kesilmiş buzağları topladın mı 50'şer liraya? Yaylıma koydun mu? Şunu şöyle yapayım. 4 ay güttün. 4 ay sonra bu hayvan sana zaten güzel para getirecek. Şöyle hesapladığımız zaman arkadaşlar hiçbir masrafınız yok. Karnınızı doyurdunuz. Doğru mu? Ondan sonra gittiniz, güttünüz, geldiniz. Hayvanı 50'ye aldın. 90 liraya satarsın. Yani net bir şekilde satarsın. 40 lira bir karın olur. İşte mal başına 5-50 lira, 10 lira masraf kafana göre koyabilirsin. Kardeşim yani bunun ucu yok. Yaylım yok benim yani. Dört duvar arası. Ben buradan adım atıyorum. Diğer taraf bakkal gibi düşün yani. Diğer taraf market, yanım Toki. Çorum'a 3 kilometre benim yerim. <clears throat> Yaylımım yok. Eğer Ova köylüyük biz. Daha köylü olsaydık kesinlikle yaylım yapardım. Alırdım danaları. Kurbanlık yapan arkadaşlara satardım. Yani bunun en karlısı bu. Alacaksın, satacaksın 4 ay sonra kafan rahat olacak. Yani en şey, şöyle düşün ya, bir işin var. Anladın mı? Önemli atım düğünün var ya. Düğününde bile sen buraya normalde gelmek zorundasın. Bunlar senin sorumluluğunda olan şeyler. Aynı namaz gibi. Aynı bize farz olan şeyler gibi. Bu hayvanlar da süt hayvanı olarak size bağımlı. Yani bunun suyunu vereceksin, yemini vereceksin, içinden çıkmayacaksın, bakacaksın, darayacaksın, sağacaksın, o zaman para kazanacaksın. Yani sen hayvanı alayım, he, koyayım. Ha, bu hayvan bir strese girer, 3 litre sütün düşer. Yani böyle şeyler olan süt ayrı bir grup, ayrı bir dal. Yani şehirde olanlar için tabii ki süt. Ama böyle uzak yerlerde olan kardeşlerim, yaylım olan insanlar bu hayvanları otlatırsa çok güzel para kazanır. Yani düğünün var işte, bakarsın 30 tane dana git. Götürür satarsın, düğününü yaparsın, yerden alırsın ya da bir şeyin var. Ama bu süt hayvancılığı bunları bilmez kardeşlerim. Bir mikrofon alamadım, hakkınızı helal edin. Elim oraya değmiyor ki kap. Yani insanlar o kadar çok yoruyor ki kardeşim. İnan bana. Yani şu insanlarla uğraştığım kadar kimseyle uğraşmıyorum ve çok zor bir şey. Hayat hep en sevmediğimiz şeylerle bizi imtihan ediyor. Ben hiç sevmem insanlarla uğraşmayı. Sürekli insanlarla uğraşmak zorunda kalıyorum. Hiç sevmediğim şeyler. Mesela zayıflamayı hiç sevmem böyle yani. Çünkü yemek yemeyi çok seviyorum. Allah beni onunla imtihan ediyor yani. Aç bak işte kendimiz. Paran olsa bile yiyemiyorsun yani. Bak diyor bir hastalık oluyor, bitiyor. Yani herkesin imtihanı ayrı. 3 yaşındaki bebeğin bile sıkıntısı var artık. Yani bu soruları bir bırakın. Bir besmele çekin, alın koyun ya, 5'tir, 10'dur, 15'tir. Yani yerim var diyor abi, boş diyor. Niye? Çünkü artık insanlar öyle bir algı yarattılar ki yani şehre gideceğiz, mutlu olacağız. Abi öyle bir hayat yok artık, şehirde mutluluk kalmadı. İnsanın arkasına dayayabileceği ailesine bile dayayamıyor artık. Abi nesil çok bozuk. Şimdi sen köyünde hayvanını güz, kafan rahat, sigaranı iç, yap menemeni ye, doğa doğa. Canım mı sıkıldı, bin arabana git, anasını sattım iki kafa dağıt. Hani ben yap mesela, dün gittim kafamı dağıttım. Instagram'dan takip edenler biliyor zaten. Güzelce müziğimi dinledim. Yani biz de insanız kardeşim. Yani biz köylüyüz diye, yani biz bu işi yapıyoruz diye. Ne fakiriz, ne kimseye muhtacız, ne de kimsenin bize işte 3 lirasına, 5 lirasına ya da dostluğuna ihtiyacımız yok. Bizim bir işimiz var burada. Sırtımızı dayadığımız Mevlam'ı. Bak sigortası Mevlam. Anladınız mı? Yani siz bir şu şeyi bırakın kafanızdaki algıyı. Adamın köyde 20 başlık ahırı var, evi var. Boş duruyor. Kardeşlerim Arpa biçtiriyoruz. Arpa geldi de ona bir bakmak zorunda kaldım. Videoyu böldüm. Nerede kaldığımı da unuttum. İşin aslı size şu kadar söyleyeyim yani. Yaylımda olan mal kazanır abi. Süt de yapsan, et de yapsan. Yaylımın varsa kazanırsın. Ben burada bir kazanıyorsam sen orada üç kazanırsın. Yani bu videolarla izlemeyenler olmaz. Dost doğru söylüyorum arkadaşım sana. Kazanacağını iddia ediyorum yani. Öldürmezsen, bakarsan sen bu hayvandan kazanın. Ben sana yurt dışındaki gibi yap demiyorum ki. Ben sana hani millet gibi yap demiyorum. Ya göt. Ama işte video izlemesi daha kolay oluyor. Anan avradın suyu unuttuk ya. Suyu unuttuk suyu. Video izlemesi daha kolay oluyor. Baba izliyorsun izliyorsun. Hevesiniz var geliyor geçiyor, böyle yapmayın ya. Vallahi böyle yapmayın ya. Alıyorsanız al. Paranız yok. Kredi çekin. Ben çok çektim yani. Hep de krediyle gidiyor. Ne yapacaksın? İşinize gelen krediyi çekeceksiniz. Haram maram ama yapacak bir şey yok. Herkese şey yani. Bu görüş açısı, bu fikir. Başka bir türlü olmuyor. Benim para çevirme imkanım yok. Bir yerden gelen param yoksa kredi çekerim. Ama öyle bir sistemdeyiz ki genç girişimciye ne kredi veriyorlar ne para veriyorlar. Çünkü ya çok kötü bir sistem, çok kötü insanlar, çok kötü bir zamandayız arkadaşlar. O yüzden dolayı şehirden ne kadar uzaklaşırsanız sizin için o kadar iyi olur.